Bu yola 22 yıl önce inanıyoruz diyerek başladık. Gücümüzü, adaleti, eşitliği, gelişmeyi ve ilerlemeyi temel alan misyonumuzdan ve vizyonumuzdan aldık. Başarının tesadüfi bir şey olmadığını bilerek, etik çalışmanın ve üretmenin anlamını kavrayarak, ASKON çatısı altında doğru işler yaparak ve haklı zenginlikler ortaya koyarak ilerlemeye devam ediyoruz. Yüzü her zaman topluma dönük, sosyal ve kurumsal dinamizmi yüksek olan ASKON, inancımızın ticari ahlakını benimseyip, milli değerlerine sırtını dönmeyen, iş ahlakını ve kurum içi doğru iletişimi en iyi şekilde kavrayarak büyüyoruz. Farklıyız. Farkımızı doğru işler yaparak, iktisadi hayatı ahlaki temellerde şekillendirerek, haksız rekabetin önüne geçerek gösteriyoruz. Askon'un gücünün farkındayız. Milli ve yerli projeler üretiyoruz. Çünkü biz Askon'uz. Milli kalkınmanın güçlü adı.